Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün özellikle oyun severlerin aylardır beklediği o iPad mini 2021'in kutu açılımını yapacağız. Siparişimi çıktığı ilk gün vermiştim ben. Kargo şimdi elime geçti. Sizinle beraber kutuyu açacağız. Ben de daha içinde ne çıkacak, neler olacak bilmiyorum. Az çok araştırdım ama bütün özelliklerine bakmadan, çünkü bayağıdır bekliyordum. Hemen siparişimi verdim. Şimdi sizlerle birlikte o kutu açılımını yapalım. Sizi çok bekletmeden.
Şöyle. Kargo kutusu şu an bu. Kutuyu açamadık. Tamam.
Evet. Şu şekilde. Şöyle bırakalım kutumuzu. Kutuyu da açalım hemen. Çok heyecanlıyım ben de arkadaşlar. Aylardır bunu bekliyordum. iPad mini 5 alacaktım. Ama bunun çıkacağını duyunca bekledim. Sabrettim. Açalım bakalım. Hadi bakalım. Evet. Kutumuz da bu şekilde geliyor arkadaşlar. Bionic 15 işlemcisiyle beraber geliyor. <laughs> Şekli çok güzelmiş. Oo. Şöyle açalım. Bilmiyorum net görebiliyor musunuz? Biraz daha şöyle uzaklaştım. Tamam. Evet. Şöyle. Cihazımız böyle arkadaşlar. Ben özel kendime emoji yaptırtmıştım. İsteyen yapabiliyor Apple sitesinden verdiğiniz zaman. Bence ele tutuşu çok iyi. Oyun için özellikle. Ben oyun için aldım yani arkadaşlar. Kamerası 12 megapikseldi sanırım. Dediğim gibi Bionic 15 işlemcisine sahip. Çözünürlüğü gayet yüksek. Bir de parmak izi okuyucusu var diye okumuştum.
Kutumuzun içinde arkadaşlar şöyle kağıtlar, şu Type-C kablomuz, bu da adaptör arkadaşlar. Herhangi başka bir şey yok kutumuzda. Gelen sadece bunlar. Çalıştıralım bakalım. Evet, hadi bakalım. Elle tutuşu bu şekilde arkadaşlar. Çok büyük değil. Çok da küçük de değil. İdeal. Açılışı da böyle. Bize merhaba diyor. Açalım bakalım şimdi. Kurulumumuzu yapalım. Hoş bulduk. Şöyle bir ekran bizi bekliyor ilk kurulumda, açılışta arkadaşlar. Uygulama arşivi. Evet. Parlaklık. Bir deneyelim Parmak izimiz arkadaşlar. Basmak gerekiyormuş. Siri aç şimdi. Parmak izi çalışması için arkadaşlar düğmeye basmanız gerekiyor. Basmadan çalışmıyor. Şu şekilde yaptığımızda çalışmıyor, görüyorsunuz. Bastığımızda çalışıyor ama gayet hızlı çalışıyor. Bastığımız gibi çalıştırıyor. Daha detaylı bir video, inceleme videosu için karşınızda olacağım ben yine. Herhangi sormak istediğiniz başka bir şey varsa, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Ben inceleme videosunu çekerken hepsini dikkate alacağım arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.